Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar. Bugünlük Monopoly.
Bugün Monopoly oynayacağız. Yanımda kuzenim var.
Herkese merhabalar. Evet. Biz her şeyi ayarladık arkadaşlar.
Biz paramızı da dağıttık.
Evet. Kim başlasın? Tamam, sen başla.
Monopoly oynamayı bilmeyenler görsün.
Yani.
Öğrenmeye çalışın, anlamaya çalışın.
Bilenler de istediği gibi izlesin yani. Bilenler de izlesin.
Bu arada hangi oyundu kuzenim?
Emlak ticareti oyunu.
Emlak ticareti oyunuymuş.
Monopoly oynuyoruz arkadaşlar. Evet.
Şimdi bana 4 geldi, sen atıyorsun şimdi.
3, 4.
En büyük atan başlıyor.
8. Ben başlıyorum.
9, 9, 8 değil. Sen başlıyorsun.
Hadi 9.
Dur. Tekrar atıyorsun.
Tamam.
Başlayacaksın ya.
3, 4, 5, 10.
10.
Tamam ben. 1, 2, 3, 8, 9, 10. Kodesi ziyaretçiyim arkadaşlar. Saçma. <laughs> İlk oyunda kodesi ziyaretçiyim. Kodeste değilim yani.
11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
B oldu.
Beyoğlu. Beyoğlu ne kadarmış? 140.
140 milyon.
Ben oradan alayım hemen. 150 vereceğim. 140'tı normalde. Ben 150 verdiğim için şuradan 10 lira alıyorum.
10 lira geliyor.
Tapusunu alayım Beyoğlu'nun.
Tamam. Yola hangi renk?
Pembe.
Pembe.
Koyu pembe yani.
Pembe. Ha. Buradan. Arkadaşlar bu arada şu kamu fonu, bu da şans kartı. Bu da tapu yani. Mesela bir arsa alacaksan tapusunu vereceğiz yani. Öyle. Bak kardeş şu anda aldı.
Şimdi dur.
Ne diyor?
Otel dikeyim mi?
200 kaç?
Yok. Seninle daha demin oynadığımız otel diktim, iflas ettim sonra.
Evet.
O yüzden ben 4 ev dikip 625 TL vereceğim.
O.
625. Ya da 4 değil de ben 3 ev dikeyim ya. 3 ev kaç liraymış? 450 TL'ymiş. Ben 500 veriyorum. 450 TL olduğu için şuradan 50 TL geri alıyorum.
Tamamdır. Sıra bende. Kodes'ten çıkıyorum artık. Ziyaretçileri ziyaret ettim.
2 tane, kaç tane ev dikecektim? 3 tane.
3. Ben çıkıyorum o zaman. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Harbiye. 180 milyon. Alayım. 100, 150. Ben 150.
Benim 150'm var. 180'im yok.
Ha.
150'm.
Kuzey 200 milyon sen ver bankaya. Ben bozurum onu.
Tamam.
Sana.
Okey. Arkadaşlar bu oyunda bozmak da varmış. Ne öğrendik? Buyur.
Şimdi.
Ay, paralar gitgide gidiyor arkadaşlar.
Kuzey şuradan telefonumu uzatsana, hesap makinesini açacağım.
Tamamdır.
Hesaplayamadım, beynim yandı. Şimdi kaç TL'ydi normalde orası? 140
180, 140.
mı? Ha yok, 180.
180, 180.
Şimdi 200'den 180 çıkar aslında 20 kalıyor herhalde. Bir daha bekle bir hesaplayayım.
180'den kaçı?
200'den 180. Aynen 20'ymiş, doğru.
Hı. O zaman 20 lira vereceksin.
Bozduk parayı.
Sıra sende. Aa, bir dakika, tapusu. Neyse sen devam et. Ben bulurum.
12 geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Erenköy geldi. 220 TL vereceğim ama 220 TL veriyorum normalde. Normalde 220 TL vermem gerekiyor. Ama ben almıyorum.
Tamam.
Erenköy'ü ben almayacağım.
Bir dakika.
Paramı ilkten azaltmayacağım o yüzden.
150. Tamam. Tamamdır. Ben iki ev alacağım. İki ev 200'müş. İki ev o zaman bunu bankaya koy. 200 de iki ev alayım yani. İki ev dur.
Ay 2 evi git oraya.
Hı. Sıra bende herhalde.
Al neyse ben almıyorum Erenköy'ü.
Evet.
Tamamdır.
2. 1, 2 şişli almayacağım. Sıra sende. 7.
7. Neredeyim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
7 geldi sana.
Neredeydim? Erenköy'deydim. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Kodeste.
Yani Kodes'in anlamını söylüyorum. Emir buradan başlangıca gelene kadar Kodes'teyim. Hep o oynuyor yani o zamana kadar.
Evet. Yani Kodes biraz zor. 6, 7, 8, 9, 10.
4. Ay 10 10.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar. Eğer arkadaşlar bana 2 çıkarsa oyun bitti. Yani 1, 6, 1, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar.
Ben daha çıkmıyorum. Sen başlangıca geleceksin.
4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kamu fonu. Kamu fonu. 200 liramı alayım.
Ben çıktım bu arada.
Okul taksidini öde 50 milyon. Tamam. Okul taksidim varmış benim bir de.
Al şu 200'ü de.
Neymiş? Allah! Okul taksidi. 200.
Bu arada şunu söylemeyi unuttuk. Başlangıca gelen kişi, yani başlangıcı geçen kişi 200 milyon alıyor.
Evet. Sıra sende.
7.
7 geldi. Devam ettir.
Tamam. Neredeyim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam. Arabaya geldi.
350 milyon.
Almıyorum.
Tamam alma. Sıra bende.
Almayacağım. Param bitmesin istemem.
6, 7. Ben hep bana 7 geliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sirkeci almayacağım. Sıra sende. Sıra sende Kuzey. Kuzey.
Tamam.
4, 5, 6.
6.
6.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Dolapdere. Dur ben sana 200'ünü ayarlayayım.
Almayacağım.
Tamamdır. Tamam sıra bende. 3 6 1, 2, 3, 4, 5, 6 tekrar. Arkadaşlar bu arada şunu demeyi unuttuk. Mesela diyelim bu ne bileyim Kadıköy Vapur İskelesi Deniz Yolları ne bileyim ne diyorlardı? Kabataş ne bileyim. Bunlara gelince devam ediyoruz arkadaşlar.
Buna, buna, buna.
Evet.
Ve şuna gelince tekrar basıyorsun.
Evet bir de buna.
Aynen.
1, 4. 1, 2, 3, 4. Mecidiyeköy almayacağım.
Buna da gelince bir daha çeviriyorsun.
Evet. Bir de elektrik idaresi. Mesela sıra sende.
9.
Aa, 9.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Tekrar.
Tekrar çeviriyoruz.
Burası arsa değil, ödemiyoruz buraya. Elektrik idaresi geldi. 7.
8.
Ay 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tekrar.
Tekrar.
7.
4.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Teşvik 260 TL yani 260 milyon ama almayacağım.
Tamam.
Param azalmasın. 260 milyon alayım.
4, 5, 6, 7, 10. Neredeyim lan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Maçka kaç lira?
280.
Almayacağım. Bir dakika ben kaç dakika olduğunu bakayım. Sen çevir. 9 dakika.
5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
50. 5 geldi, 5, 5.
Ben neredeydim?
Etiler. Etiler alacak mısın? 300 milyon.
Almıyorum. Devam edelim.
4, 5, 6, 7.
2, 3, 4, 5, 6, 7. Şans. Şans kartı. Şansta da böyle şanslar oluyor. Banka 50 milyon kar payı ödüyorum. Ne demek yani? Banka 50 milyon kar payı bana mı veriyor?
Bakayım. Ah. Sana 50 milyon vereceğiz.
Ha.
Şunu en alta koy.
Teşekkürler banka. Tamam, bunu alta koyayım ben. Sıra sende.
Bir de çektiğiniz kartı en alta koyuyorsunuz ki karışmasın diğerleriyle.
Evet. Evet.
Tekrar çekmeyin aynısını.
Üste koyarsanız kötü olur yani.
Üste koyarsanız bu sefer tekrar aynısını çekebilirsiniz yani.
Karışık olur. Evet.
Öyle bir sıkıntı olabilir.
Bakalım onu zaten sen çevir. Zarları at. Böyle biraz karıştırıp at. <clears throat> 3.
3 1 2 3 tekrar.
Tekrar. Bana geldi. <laughs>
9
9.
1 2 3 4 5 6 7 8 9.
Gelir vergisi 200'ünü alacağım.
Tekrar. Tekrar, tekrar, tekrar.
Al. 6, 7.
7 1 2 3 4 5 6 7 8 9.
Dur ben şu kamu fonunu koymadım.
Ay 7 7. 1 2 3 4 5.
Kendi yerine geldim. Arkadaşlar bu arada kendi arsasına gelince tekrar başlıyor.
Tekrar atacağım.
3, 4, 5.
5.
Harbiye. 2 ev aldım, 200 milyon vereceksin. <laughs> Bir de başlangıca geçeceğim. 4 oldu sana 400 milyon. Neyse. Sıra bende. 3, 4, 5, 6, 7, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sultan Ahmet.
Hayır 11 11 oluyor, bir adım daha gidecek.
Şans kartı. 200 milyon alayım. 200 milyon. Tamam. Neyse. Şans çekeyim. Yeni köye ilerle. Yeni köy burası. Yeni köy
400 TL verip alacaksın orayı, zorunlu.
400 TL vereceğim. Ama yeni köye ilerle dedi sadece. Al demedi.
Alacaksın ama. Öyle oluyor.
Öyle ol.
Oluyor. Junior Monopoly'de de öyle mesela. Monopoly Junior'da.
Ne fark eder kendisini.
Aynen.
Al. Al Kuzey. O bankaya koy. Banka paramı bitirdi.
Tamam. Tapusunu bul şuradan yeni köyün. Kendine. Ev de dikeceksin ya da otel. İstediğini dikeceksin.
Maviymiş. Yani koyu mavi. Abo. Abo. Arkadaşlar otel kirası dikmem imkansız diyebilirim.
O zaman ev dik.
Bir ev dikeceğim. Bir ev 200 milyonmuş. Al. Bir ev alayım.
Tamam. 4, 5. 5. Ben de. Ay sen de.
5. 5. Bostancı'ya geldim. 220 milyon vereceğim ve alacağım orayı. Ama ben 200 değil de yok 250 vereyim. 220 vermem gerekiyor. Dur, 250'den 220 çıkar. 250'den 250'den 220 mi? Evet 220. Dur. 30 TL alacağım. He, şöyle. Şu kadar para veriyorum. 30 TL alıyorum. Bozdum. Ve Bostancı'nın tapusunu alabilir miyim? Bostancı kırmızı renk.
Tamam. Al.
Ben otel mi diksem diyeceğim de otele param yetmiyor.
Bir dakika, kaç dakika?
Ben bir ev dikeceğim.
Kuzey 14 dakika.
Bir ev 90 TL'ymiş. Benim 90 TL'm yok. O yüzden ben 100 milyon veriyorum. 100 milyon arkadaşlar. 90 milyon vermem gerekiyor. 100 milyon verdim. 10 milyon alıyorum.
Tamam.
Tamam. Bir evde dikiyorum. Neredeyim ben? Bostancı'dayım. Ay, otel aldım yanıma yanlışlıkla. Dur, bu arada şunu söylemeyi unuttuk. Şu kırmızılar otel. Şu kırmızılar.
Evet.
Şu yeşiller ev.
Ev. Tapusunda da mesela diyelim bir ev o kadar. Mesela diyelim rakibimiz oraya geldiğinde para ödüyor. 8. Ben.
8'de.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 şans. Aşırı hız cezası 15 milyon ceza öde. 15 milyon.
Al şu 200'ü. Geçtim ya şeyden.
15 milyonum yok. O zaman 500.
Şöyle yapacağız. Aha 5, 20 milyon var oradan.
Tamam.
500'ü ver, sonra 500'de şey ol. Deli ya. Al şu 5'i. Yo bir dakika. Aynen 5 alıyorsun. Al şu 5'i. Bol.
Okey.
20'ni de bana veriyorsun, ben de ya sen de.
Kuzey bir şey diyeceğim. Videoyu bir dakika durdurabilir miyim?
Tamam, dur dur.
Nereden? Geldik arkadaşlar. Hop. Neyse. Evet. Sıra mesela bende herhalde. Ben mi?
Hı hı.
3, 4, 5. 11. Neredeyim ben? 1, 2, 3, 4, 5. Şişli 180 milyon almayacağım. Sıra sende. Daha mı kız? 3, 4, 5. Nişantaşı. <coughs>
Almayacağım.
Tamam. 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Neresi burası? Erenköy almayacağım. 220 milyon. 4, 10.
11 11 ne 10.
11. Bende sıra. Sen almadın. Ha tamam. Ben de 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bebek. 320 milyon almayacağım.
Kaç? 10.
3, 4.
6, 7, 8, 9, 10.
Şans.
Ver bana şans. Sen bana ver, ben okudum.
Evini kiraya mı veriyor?
Evini kiraya verdin 150 milyon. Aa. Şunu ayağıma koy.
Neyse hadi hadi.
Sende sende.
Hadi. Nerede? Ha. 3, 4, 5. Tamamdır. Nerede? 1, 2, 3, 4, 5. Yeniköy. Kendime olduğum için. 200 lira. 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sultanahmet 100 milyon almayacağım. 200 milyonumu alayım. O 200 milyon. Tamamdır, sıra sende.
Kaç dakika olmuş baksana.
18 dakika 23 saniye.
Tamam, 2 dakikamız kalmış. Yani şunu da söylemeyi unutayım arkadaşlar. Videolar 20 dakikadan fazla olmayacak.
Evet. 3, 4, 5, 6, 7. Sana geldi. Dur, 200'ünü ayarlayayım.
7 idi değil mi zaten?
Evet. Al. 200'ünü.
Tamam.
7 idi zaten.
Dolapdere.
Hadi sen yap.
60 milyon.
Ay.
Alacak mısın?
Alacağım.
<laughs> Tamamdır, Dolapdere. Dolapdere, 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 Dolapdere. Dolapdere, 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 Dolapdere. Burası mı? Değil. Burası tam. Al. Tapu sene. Tapu senedi. Arkadaşlar bunlar tapu. İşte tapu senedi. Tapularını alacaksın. Arsa alıyorsun.
20 milyona bir tane ev dikeceğim.
Evet. Bakayım kaç dakika olmuş. 19 dakika 32 saniye. Neyse.
30 saniyemiz falan var.
Sıra bende galiba. Tamam. 3, 4. 4. 1, 2, 3, 4. Kodese ziyaretçiyim. Tamam. Sıra sende. Kuzey 55 dakika olmuş. 19 dakika bitirer mi? Dur. Belki 20 dakika olmuştur şu anda. Hadi bakayım.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz.